Arkadaşlar merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Şu anda elimize yeni gelmiş olan portföyümüzün tanıtımını yapacağız. Burası komple kiralık iş yeri. Bu bina komple kiralık 4 kat depolu iş yeri. Şu çöplere aldanmayın. Belediye bunları toplayacak, bir ihmal olmuş. Hemen aranıyor, müdahale ediliyor. Şöyle bütün detaylarıyla size göstereceğim. Öncelikle size güvenlik kulübe tarafını göstereyim. Bizim binamızın güvenlik kulübesi var. Siz burayı tuttuğunuz zaman burayı güvenlik tutacaksınız. Güvenliğiniz burada barınacak. Aynı şekilde burada da bağımsız bir binaya direkt giriş var. Ben size onları da detaylı bir şekilde içeriden göstermeye çalışacağım. Burası SOĞANLIK Yeni Mahalle, Soğanlık Merkez. Metronun yanı başında, metroya 3 dakika diyeyim. Şuradan metrodan direkt gelebiliyorsunuz. Onun dışında Soyak Evraka projelerini görüyorsunuz. Tam karşısında merkezi lokasyon bir yer. Şöyle burası alt taraf depo alanı. Alt katta komple büyük kocaman bir alanı var. Onları da en sonunda size göstereceğim. Şöyle direkt biz bir girelim. Geçiş yapalım. Size iç detaylı gösterim yapmaya çalışalım. Şöyle ilk katını gösterelim size. Şöyle kocaman mükemmel bir genişlikte ilk giriş katımız. Burası 790 metre 4 kat toplamda 790 metre kullanım alanına sahip. Şöyle kocaman bir alanı var. Şöyle her katta bağımsız ofis olarak kullanabileceğiniz bağımsız alanları var. Tabi burası ister istemez bir bakım istiyor. Bakımla ilgili yapılacak şeyler en sonunda mülk sahibiyle kiracı tarafından ortak bir kararla istişare halinde neticelendirilecektir. Şöyle girişten devam edelim, üst kata çıkalım. Şöyle bir de şurayı size göstereyim. Demin göstermiş olduğumuz siyah kapının <clears throat> geçiş yaptığı nokta. <clears throat> Siyah kapıdan, deminki siyah kapıdan güvenlik kulübesinden girdiğinizde buradan direkt binanın ana girişine giriyorsunuz. Burada da küçük bir depo diyebiliriz. Bir alan var. Şöyle merdivenle üst kata çıkıyoruz. Burası ilk üst katımız. Aynı şekilde kocaman bir alana sahip. Şöyle. Şöyle kocaman geniş bir alan.
Bu şekilde. Videoyu detaylı bir şekilde çekiyorum ki her katta bu şekilde lavaboları mevcut. 2 adet lavabo mevcut. Şöyle alt katta da üst katta da biliyorsunuz iş makinesi, bir şey taşımanız gerekiyor. Motor takılıyor buraya. Motorla aşağıdan yukarıya taşıma yapabilirsiniz. Yükünüzü kata indirebiliyorsunuz. Yani bağımsız alanları mevcut. Kapıyı açıyorsunuz. Direkt oradan taşıma yapabiliyorsunuz motorunuzu taktıktan sonra. Şöyle buradan da bir üst kata geçiş yapalım. Şu şekilde. Burası da üst kattaki alanımız. Burası tabi bölüm bölüm ayrılmış. Bu şekilde bir odası. Şöyle devam ediyoruz. Sağ tarafta bağımsız bir alan daha mevcut. Oda oda ayrılmış. Burada yine lavaboları mevcut. Burada da bir adet geniş bir kullanım alanı. Binamız komple cephesi Soyak Evraka'ya bakıyor. Metroya yürüme mesafesinde. Yani bu iş yerinde çalışan kişiler metro ile kolaylıkla buraya ulaşım sağlayabilir. Bir de üst kat terasını göstereyim size. <clears throat> Şekilde de terasa çıkılıyor. Çalışanlarınızla mangal olur. Özel bir gün olur. Burada yapabilirsiniz. Şu şekilde çok geniş bir terası var. Mükemmel genişlik bir terası var. Sadece toplanması gerekiyor bunların. Bunların hepsi tahmin ediyorum ki çöp. Şu şekilde Soyak Evraka'yı görüyorsunuz. Hemen karşısındayız. CarrefourSA Market hemen şurada Soyak Evraka'nın girişinde, yanı başında. Çok yakın buraya. Karşımızda futbol sahası var. Konumu çok güzel. Merkezi lokasyon. Evet arkadaşlar, burası komple kiralık iş yeri. 4 katlı, 4 bağımsız girişli. Hatta 5 diyebiliriz. Yanında da siyah kapıdan da giriş yapabiliyoruz. Onun dışında biz buraya 200.000 TL kira bedeli istiyoruz. Siz de buraya sahip olmak istiyorsanız aşağıdaki iletişim numarasından bize ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz bir şey varsa beni arayın, daha detaylı bilgilendirme yapacağım. İyi günler, hoşça kalın.